Geminin ikinci yayınından herkese merhabalar. Bugünkü podcast'te dokuz yüz seksen beşinci manga bölümünü inceleyip kendimce yorumlayacağım. Sayfaları da yükleyerek bir video oluşturacaktım ama e, vaktim olmadığı için bunu yapamadım. Fakat sayfa sayfa gideceğim için mangayı açarsanız kolayca takip edebilirsiniz. Öncelikle uzun bir aradan sonra ilk kez e, okurken yüz ifademin olumlu yönde değiştiği bir bölüm çıkarmış o da. Bahsettiğim sahne Orochi'nin ölmesi. E, Kaido'nun onu çok da takmadığını biliyordum. Fakat böyle bir hareket yapmasını da açıkçası beklemiyordum. İleride bu kısma da değineceğiz. Bu hafta o da renkli kapak çizmeye karar vermiş. E, normalde Bege ailesinin hikayesini okuyorduk. Ancak onların hikayesi de bitmek üzere. Belki de bitmiştir. İleride görürüz bunu. Sayfada dikkat çeken herhangi bir ayrıntı yok. Normal bir kapak. Ee, aynı şekilde bölümün ilk sayfasında da e, Kanjiro'nun gelmesi haricinde ilgi çekici bir kısım bulunmuyor ki onun da bir yerden çıkacağı belliydi. O da onu kınlar karşısında çıkarmayı uygun görmüş. Çift sayfada Kanjiro'nun yanında yetenekler grubundan bazı yapay meyve kullanıcıları olduğunu görüyoruz. Ee, yapay Yusufçuk ve fare meyvesi yemiş iki kişi var. Belki başkaları da vardır. Kanjiro'nun çizdiği başsız samuraylar ile ilgili bir referans var mı diye araştırdım ancak e, herhangi bir şey bulamadım. Muhakkak bir anlamı vardır diye düşünüyorum. Dördüncü sayfada yine klasik konuşmalar görüyoruz. O da sayesinde Kanjiro'nun tehditlerinin boş ve kendinden emin konuşmasının anlamsız olduğunu biz okuyucu olarak farkındayız. Bu sayfayı asıl ilginç kılan olay e, Kikunojo'nun lakabı ve söylediği sözler. Bu karakterin orijinal lakabı Türkçe olarak kalıcı ya da erimeyen kar anlamına gelen e, Lingering Snow. E, Viz ise aynı lakabı İngilizce yağan kar ya da kar yağışı gibi bir anlama gelen Fallen Snow olarak çevirmiş. Bunun da ileride öğreneceğimiz türden bir anlamı olduğuna eminim. Kikunojo'nun söylediği sözler de gayet ilginç bu arada. Anladığım kadarıyla kılıcının açtığı yaralar bir, bir şekilde kişiye ölümden sonra dahi acı çektiriyormuş. Bunun kendi yeteneği mi yoksa kılıcının bir marifeti mi olduğu çeviriden tam anlaşılmıyor. Ancak lanetli bir kılıca sahip olabilir. Lanetli kılıçların tam olarak nasıl özelliklere sahip olduklarını henüz bilmiyoruz. Zaten şimdiye kadar birkaç tane gördük. Ancak seride görmemiş olsak da beşinci filmin ana konusunu oluşturan e, Shichiseiken yani yedi Yıldız Kılıcı isimli lanetli bir kılıç vardı. Bu kılıç e, kan döktüğü sürece kendisini kullanan kişilerin her türden yarasını iyileştirebiliyor ve yine kanla beslendikçe kendini kullanan kişiyi daha güçlü yapıyordu. Ayrıca kendisini kullanan kişi hayatında elinde kılıç almamış bile olsa onun mükemmel bir kılıç ustası olmasını sağlıyordu. Bunların karşılığında ise kullanıcının aklını ele geçiriyor ve onu delirtiyordu. Kılıcı da Zoro'nun çocukluk arkadaşı olan Saga diye bir karakter kullanıyordu. Güzel filmdir bu arada, izlemenizi öneririm. Ee, Kikunojo'nun elindeki kılıç da lanetli olabilir ya da kendi özel bir gücü vardır kılıcın. Bu sayede rakibinin ruhunu kesiyordur. Uçuk gibi duruyor ama olabilir, bu sonuçta One Piece. Beşinci Sayfada taraflar birbirine giriyor. Dikkat çeken bir kısım yok. Daha önce bahsettiğim fare adamı bu sayfada daha yakından görebilirsiniz. altıncı sayfada da yine kayda değer bir kısım yok. Nekomamushi'nin kolundaki silah ya da Inuarashi'nin bacağındaki kılıç gibi bariz şekilde görebileceğiniz şeylerden bahsetmeye ihtiyaç duymuyorum. yedinci sayfada gördüğüm kadarıyla birçok tartışma dönen bir olaya e, ev sahipliği yapıyor. Yamato ve Luffy arasındaki konuşmanın neyi işaret edebileceğine dair birkaç farklı fikir var. Öncelikle burada fan çevirisi ile resmi çeviri arasında farklılık olduğunu söylemem gerekiyor. Fan çevirisinde tartışmalı kısmı e, şu şekilde çevirmişim. Hey dur biraz, Kozuki Oden herkes tarafından sevilen biriydi, tamam mı? Ben Kozuki Oden'im demekle Kozuki Oden olunmuyor. Oden olmak kolay değil, istersen dene. Ne demek istiyorsun? Oden olmam bir şeye etki etmiyor çünkü özgür değilim şeklinde fan çevirisi mevcut. Resmi çeviri ise bundan biraz daha farklı. Orada şu şekilde çevirdim onu da. Dur biraz, Kozuki Oden herkes tarafından sevilen bir adamdı. Senin Oden olabilmen mümkün değil. Peki tamam, belki sen benden daha çok Oden'sindir. Ne demek sen daha çok Oden'sin? Özgür değilken nasıl Oden olabilirim ki? Bu zincirler beni esir tutuyor şeklinde çevirdim resmi çeviride de. Ee, üzerine biraz düşününce iki çevirinin de birbirine yakın olduğunu görebiliriz. Şöyle ki fan çevirisinde Yamato özgür olmadığı için Oden olmasının bir etkisi olmadığını söylüyor. Esaret altında kalacağı için Luffy'ye bu konuda çıkışıyor. Resmi çeviride ise Luffy özgür biri olduğundan onun kendisinden daha fazla Oden olduğunu söylüyor. Son kısımda da fan çevirisindekine benzer bir şey söylüyor zaten. Benim bu satırlardan anladığım şey Yamato için Oden olmanın özgürlük anlamına gelmesi. Yani karakterin derdi ikinci bir Oden olmak değil, onun gibi özgür ruhlu bir şekilde maceralara atılmak. Çocukluğundan beridir bu tipte bir adama hiç rastlamadığı için böyle birini örnek alması da gayet olası geliyor. Yamato'nun biraz da Luffy gibi ağzına geleni e, söylemek gibi bir huyu var gibi geldi bana. Bu yüzden sürekli dayak yiyor ve esaret altında tutuluyor. Saf biri olmasaydı eğer babasına yalan söyleyerek bunun dağından rahatça çıkabilirdi. Ancak bunun yerine esaret altında kalmak pahasına yıllarca doğruyu söylemiş. Tam da bu yüzden tayfaya katılacağını düşünüyorum. Ancak katılımı Oden gibi geçici olur muhtemelen. Okuduğu günlükte de kitabelere dair birçok şey öğrendiğine eminim. İleride bunu da görürüz muhtemelen. sekizinci sayfada yine önemli bir gelişme bulunmuyor. Luffy ve Yamato arasında bir anlaşma yapıldığını görüyoruz. Ve Kaido'nun konuşması başlıyor. dokuzuncu sayfada Kaido epey ilginç şeyler söylüyor. Yani savaş ordu sisteminin sürmesinin nedeninin hükümetin hevesi olduğundan bahsediyor. Ve denizcilerin yeni sahip oldukları güç ile kendilerini durdurabileceklerini düşündüklerini söylüyor.
Şimdi Sakazuki'nin başa geçmesinin ardından denizcilerin çok daha güçlü hale geldiklerini biliyoruz. Bu süreçte askerlik yasası çıkararak e, iki tane yeni amiral göreve getirmişler ve birinin ne kadar güçlü olduğunu zaten gördük. Diğerinin de güç bakımından bizi hayal kırıklığına uğratmayacağı açık zaten. Amiral adayı olan ama seçilemeyen Tokikake ve Gion isimli iki karakter daha var. Bunların da amirale yakın güçlü olduklarını düşünüyorum. Çünkü o pozisyona aday olmuş kişilerin, yani o pozisyonu hedefleyen kişilerin güçsüz olması düşünülemez. Bir de Pacifista projesinin e, güncellendiğini ve yeni modellerin yapıldığını öğrendik. Bunu daha önce öğrenmiştik e, diğer karakterlerden. Sentomaru bahsetmişti buna Shabody'de tayfa geri döndüğünde. Ama o günden bu zamana kadar bu konuyla ilgili herhangi bir bilgi görüntüleyemedik. Ancak birçok kişi bu yeni Pacifista projesinin e, yeterli olması nedeniyle Savaş Lordu sisteminin kalktığını düşünüyor ki ben de aynı şeyi düşünüyorum. Sistemin kalkmasını dillendiren e, kişilerden biri Isho'ydu ve Isho'nun da muhtemelen Vegapunk'ı yakından tanıyan birisi olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu konuda böyle net bir yorum yapabildi kendi e, inisiyatifinde. Geçen bölümde bahsedilen yeni Onigashima projesi bu bölümde net olarak açıklanıyor. Kaido'nun amacı dünyanın en büyük güçleri kabul edilen antik silahları bulmakmış. Bu silahlardan e, iki tanesini biliyoruz. Bunlar boş yüzyıl esnasında yapılmış ve şu an Alabasta çöllerinin altında bir yerlerde olan Plüton ve günümüzde Shirahoshi'nin içinde bulunan Poseidon. Bu sanırım ruh gibi bir şey Poseidon. Deniz kızından deniz kızına geçiyor. Çünkü e, genetik olsa Otohime'de de görürdük ya da daha eski, ondan eski kişilerde de görmemiz gerekirdi ama ben ruh tarzı bir şey olduğunu ve e, kişiyi seçtiğini düşünüyorum. Plüton için yapılabilecek bir şey yok çünkü geminin planlarını Franky e, yaktı. Bu yüzden gemiyi yeniden yapmak mümkün değil. Sadece eskiden yapılan gemi bulunabilir. Onun da yeri e, kitabelerde yazıyor. Yani akıl edebilirler mi o kadarını bilmiyorum. Crocodile etmişti. Poseidon konusunda da en büyük soru işareti Caribou. Bu gerçeği bilen kişilerden birisi ve şu anda adada olması da bir tesadüf değil bana göre. Yani bu olay özelinde onun da ortaya çıkacağını düşünüyorum. Bir sonraki çift sayfada Kocana'nın geldiğini görüyoruz. Ruh meyvesinin gücüyle bir sürü şeye can vermiş. Kendisinden e, çalınan Zeus'u geri almış. Zeus pek gönüllü gelmemiş olacak ki dayak yemiş gibi bir hali var. Zeus geri geldiğine göre bizimkilere ne oldu diye düşünmemizi istememiş sanırım o da şaşırtıcı bir şekilde. Nami ve Carrot'ı yakalanmış halde görüyoruz ama Shinobu'dan herhangi bir iz yok. Ninja yetenekleriyle kaçmış olabilir. İleride zaten çıkar bir yerlerden. Aynı sayfada Koca Ana ve Kaido arasındaki ittifakın kırılganlığını görüyoruz. En ufak bir laf atmada olayın kavgaya dönüşme ihtimali varmış gibi görünüyor ki bunlar eski tayfa üyeleri olduğundan her an birbirlerine dalabilirler. Ben o potansiyeli görüyorum. İkisi de deli bozuk tipler çünkü. Bir sonraki sayfada Koca Ana ve Kaido'nun ana hedeflerinin One Piece'i bulmak olduğunu görüyoruz. Pudding'in gözünü açmaya çalışmasından dolayı Koca Ana'nın e, bu hazinenin peşinde olduğunu biliyorduk. Ancak Kaido'nun da aynı amaca sahip olmasını ben beklemiyordum şahsen. Belki Koca Ana istiyor diye onunla ortak olduğundan yardımcı olmak istemiştir. Yani bilemiyorum. Ya da One Piece'in büyük bir hazine olduğunu düşündüğü için çıkaracağı savaşı bununla finanse etmeyi planlamıştır. Başka fikirler de bulabiliriz ama sanırım her korsanın, imparator da olsa her korsanın hayali bu hazineyi bulmak gerçekten de. Diğer sayfada Kaido'nun neden Wano'yu seçtiğini ve burada kalmak için uğraştığını öğreniyoruz. Şakasını yaptığımız şelaleler gerçekten de ülkeye çok büyük bir koruma sağlıyormuş ve şelaleler sayesinde ülke doğal bir kale gibiymiş. Gerçekten de düşündüğümüz zaman şelalelere gerekli savunma sistemleri kurulursa ülkeye girmek son derece zor olabiliyor. Koca Ana korsanlarının iki kere nasıl rezil olduklarını halen aklımızda. Kaido mevcut silah üretiminin yetersiz olduğunu düşünmüş olacak ki Çiçek başkentinde de fabrikalar kurmayı ve buranın halkını da çalıştırmayı planlamış. Diğer sayfada kimsenin beklemediği bir şey oluyor. Kaido ani bir hareketle Orochi'nin kafasını kesiyor. Bu kısım epey kafa karıştırmış. Çoğu kişi Kaido'nun en başından beridir Orochi'ye hiç ihtiyacın olmadığını düşünüyor. Ancak ben buna katılmıyorum. Çünkü hatırlarsanız Kaido Moria'nın yenilgisiyle sonuçlanan bir savaşa girmişti. Ee, Gecko korsanları ve canavar korsanları arasındaki bu mücadeleyi canavar korsanları kazanmış olsa da Kaido çok adam kaybetmişti. Bundan kaynaklı olarak da Oden geldiği zaman hile hurdayla onu beş yıl boyunca oyaladı. Ki bunu bizzat Kaido'nun kendisi söylüyor adam e, açısından eksik olduğunu. Bu zamana kadar Orochi'yi öldürmemesinin sebebi çıkarlarının onunla çatışmıyor olması. Yani bu kadar basit. Zamanda Orochi'ye ihtiyacı vardı. Onun ardından ihtiyacı kalmasa da Orochi'nin kendisine bir zararı da yoktu. Bu yüzden onu yanında e, tutmaya devam etti. Yani mevcut düzen zaten Kaido için yeterliydi. Ama ne zaman e, ikisi arasında anlaşmazlığa neden olacak bir olay e, meydana geldi, Orochi buna e, itiraz edince aynı anda kafasından oldu. Orochi'nin ölüp ölmediği konusunda yorum yapmayacağım ama ölmüş olmasını tercih ederim. Bir sonraki sayfada benim en başından beridir düşündüğüm şeyi Kaido açık açık söylüyor. Bu adam için Wano'nun geçmişi ya da orada yaşananlar hiçbir zaman önemli olmamış. Eğer Oden bir şekilde Orochi'yi alt etseydi ve anla, aynı anlaşma şartlarını Kaido'ya sunsaydı emin olun Kaido hiç rahatsız olmadan adadaki işlerine devam ederdi. Bölümün kalanından önemli bir gelişme yok. Kaido Wano'nun bir korsan imparatorluğu haline getirerek e, başına kızı Yamato'yu getirmeyi planlıyormuş. Ülkenin adını da yeni Onigashima yapacakmış. Kısacası bir korsan bir ülke kuruyor. Denizcilerin buna sessiz kalacaklarını düşünmüyorum. Çünkü hiçbir korsanın bir devlet sahibi olmasına izin vermezler ve vermeyeceklerdir. Yani Yonko'ların altındaki, imparatorların altındaki, koruma altındaki bölgelerden çok çok daha farklı bir şeyden bahsediyor Kaido burada. Yani himayesi altında bir ada değil, doğrudan kendisinin başında olduğu bir ülkeden bahsediyor.
Yani genel olarak bölümden yaptığım çıkarımlar bunlardı. Ee, bir sonraki yayına henüz karar vermedim ancak içerik yayını ya da teori analizi tarzında bir şey yapabilirim. Şimdilik hoşça kalın.